Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Selamlar dostlar, bugün yıllar sonra serisinin Örümcek Adam 2 ile karşınızdayım. Zamanında bu da eski oyunlardan biri. Çok iyi olmasa da zamanında çok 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 oynuyorduk. Özellikle düşük sistem gereksinimli bilgisayarlar için vardı yani, hepimiz oynuyorduk. Bir de video kaydı alırken oyun yarım oluyor. Hani büyütemedim bir şekilde. O yüzden onun kusuruna bakmayın. Eski oyun olduğu için oturtamadım ekrana. OBS'te normalde bende sıkıntı yok. Gerçi yine 1920 vermiyor da. Bilmiyorum. Neyse, hadi biz tadını çıkartmaya bakalım. Şimdi burada ben bir şey görevlerini yaptım, ayıptır söylemesi. Nereden gidiliyor oraya? Ayıptır söylemesi, nereden gideceğiz? Heh, buradalar galiba reisler. Orada bir şey oldu. Eğitim görevini yaptım. Ondan sonra direkt reis, yani ben buradan gideceğim. Alttan gidemezsek biz de üstten gideriz hesabı. Şuradan devam edelim. Şimdi bu reisler nereye?
This is pretty fast for a family van.
Aha, orada gidiyor.
What kind of mileage you get?
Oğlum mahallenin dostu örümcek adam geldi. Rahat ol. Rahat ol, geldim. Ne tutmaz mı ya? Aynen. Hop, bura nere?
Here we are, boys. The city prison.
Haydi. Ha, hapishaneye mi basıyorlar? Basın abi, bas. Bas abi, bas abi.
Tear gas in Tower 1!
Oo. Tamam, biz bunları...
Send backup, it's a breakout!
Bunların hepsi birbirine benziyor ama olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir geleyim. İçeriye bir gireyim. Selamun aleyküm. Ne oluyor arkadaşlar? Ha? Amına çaktıklarım.
Mind if I lend a hand?
Ne oluyor?
Nice moves, man.
Nerede bunlar? Ne oluyor oğlum? Bir de savaşmak için direkt sol tıkla yani, başka bir tuş yok. Sol tıkla savaşıyorsunuz. CTRL'e zıplıyor. Biri ateş ediyor ama reisi bir göremedim. Aha. Geldim oğlum. Ecelin geliyor, kaç. Şöyle ben şunu bir alayım. Yallah. Yallah köyüne. Yallah. Reis sen bir dur. Geliyorum. Yallah reis sen de. Ne oluyor şimdi? Oo, çok kritik. Oo. Gel oğlum. Gel. O ateş eden kim yukarıdan bak. Bak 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 bak, biri sıkıyor. Aha, gördüm. Oğlum dibinde sıkma. Sıkıntı yok, bu da indi.
Great, more thugs. I was starting to get restless.
Bully Maguire. Lan lan. Lan lan lan. Oğlum bak, o vuran kim? Abicim vurma vurma, yeter yeter. Ağzımı yüzüme tükürdün ya. Defol. Cana dair bir şey kalmadı ya. Ne oluyor şimdi?
Sounds like trouble.
Bela sesi dedi. Bu tuşa basma şeyi de var. Bu ne lan? Ha, Rhino bu, aynen. <laughs> Bak.
Rhino. Oğlum ben sana buralarda gezme demedim mi? Ne diyor şimdi? Yere vurunca yere vuracak diyor, sersemleyecek, vur. O tarz bir şey. Yapsın bakayım. Yaptı galiba bu. Rhino oğlum yapma. Rhino oğlum sen bana bir tık ezik geldin, böyle olmaz. Gel Rhino oğlum gel. Zınk zınk zınk. Zınk zınk. Dur. Ne oluyor? Nereye gidiyor la bu deli? He, bizimkiler tuzak kurmuş galiba. Oo. Geliyorum oğlum.
I better hurry.
Aynen acele etmelisin. Aynen çok bakıyorsun ekrana hadi. Reis hadi. Reis gönder. Selamun aleyküm. Şimdi ne diyor? Böyle gelecek diyor. Zıpla yine sersemleyecek yine döv. Gel. Baba hiç sıkıntı yok.
My head's killing me.
Gel oğlum Rhino ne mal adamsın ya yemin ediyorum.
I'm gonna clobber you for that, punk!
Ne işte. Gel sinirlenme.
I'm coming for you, Spider-Man.
Gel.
Rhino, don't you know when to give up, you big lug?
Gel. Onunu satayım vurdu. Bir kere zıplamak lazımmış.
You can't hold up against my charge attack.
Kes lan. <laughs>
Stand still so I can smear you, wall crawler.
Gel hadi ya.
Yeah, Rhino.
Gelsene oğlum hadi.
Think fast.
My head's killing me.
Ama bayağı zıplıyoruz ha. Bunu fark ettiniz mi?
I'm gonna clobber you for that, punk!
Sen bir rahat dur rahat.
You're only making me angrier!
Sinirlendin mi, ne oldu? Konuşma lan. <laughs> Aha delirdi.
I'm coming for you, Spider-Man.
Gel hadi gel, benim için geliyormuş gel.
Rhino, don't you know when to give up, you big lug?
My head's killing me.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ben mal Rhino.
I'm gonna clobber you for that, punk! I'm gonna chisel me some spider jelly.
Tamam şaka şaka şaka. Lan ne vuruyorsun lan öyle tek yedi.
You can't expect me to take it easy on you just because you're dumb.
Gel.
I'd never get any work.
Yat oğlum aşağı Rhino.
Can't we all just get along?
Aha. Aha. E bu adam çıkabiliyormuş buradan. Rhino Reis sıkıntı ya. Aha. Aha. Doktor Atopot. Ne alaka reis?
Gotta put these fires out. I'll catch up with you, Ock.
Bunu bir hallet. Bunu bir hallet. Başka var mı? Şurada da var. Bunu da bir hallet. Tamamdır. Mahallenin doldusu örümcek adam yangından da kurtardı kardeşim. Ne oluyor şimdi?
Ya siz kaşınıyorsunuz. Gel. Özel gücüm. Oy. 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 Tekle geç. Görev tamamlandı. İyi. Yeni görev oradan gidiyoruz galiba. Sıkıntı yok baba. Burada ağ atmak bu şekilde arkadaşlar. Bilmeyenler varsa bu şekilde atıyorsunuz. Şimdi ben buraları... Aha!
Peter, thank you for taking time out of your school day to come to the bank with me.
Meyala! Geçilmiyor mu?
It's my pleasure, Aunt May. I'll make some time to study later.
Diyor ki buraya gel. Benim için geldiğin için de çok teşekkür ederim diyor.
I hope you don't spend too much time cutting classes.
Of course not. I'm a model student. Sorry, I don't feel well. Will you excuse me?
Diyor ki iyi hissetmiyorum diyor.
Of course, honey. I'll be right here.
Geleceğim diyor bir iki dakikaya. Herhalde Spider Sense'ler çalıştı gibi hissettim. Ananı avradını. Ha, ahtapot geldi. Bu film sahneleri değil mi ya? Böyle bir şey vardı sanki filmde de. Banka soyuyordu Meyala varken. Sonra Meyala'yı kaçırıyordu falan. Neden öyle hatırlıyorum.
First things first, gotta find Aunt May. They couldn't have taken her far.
Siz büyüdüğünüzde
I'll check behind this telephone.
You and me, pajama boy.
banka mı soyuyorsunuz lan? Ama bunu koyduklarım. Siz büyüdünüz bir de banka soyuyorsunuz ha. Adam oldunuz banka soyuyorsunuz ha.
Get a load of these fists, wall crawler.
Var mı artıran? Şimdi nereye gösteriyor bu?
You and me, pajama boy.
Lan Meyala'yı bırakın lan. Bak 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 hala oğlum arkandayım.
Apparently, police work in this city is not what it once was.
İyi misin hala?
I suppose I shouldn't be rude, though. Thank you for your help, Spider-Man.
Ne demek halacığım?
Look for one of our security guards, Spider-Man. They have keys that'll help you get down to the vault.
Okey. Diyor ki bilmem ne var diyor. Onda key varmış.
Make me come over there.
Key ile açacakmışız falan filan. Oğlum soymayacaksın.
Let's do it.
Aptal yapay zeka. Daha var mı oğlum? Niye eller yukarıda? Ha dur, orada birileri var gördüm. İyi misiniz efendim? İyi misiniz? Tamam. Tepki yoksa sıkıntı yok.
You and me, pajama boy.
Geldim oğlum.
Open.
Burada biri yokmuş.
I'm opening it as fast as I can.
Selamun aleyküm. Yat aşağı. Ne oluyor oğlum?
Thanks, Spider-Man.
Hayırdır?
Doc Ock's on his way to the basement, but he broke the door when he forced it open. There's another way to the basement, but it won't be easy. Look for the security guard stuck on the second floor behind the security doors. He'll help you from there. Take this key card and use it to access our security room. From there, you can open the second floor doors.
Security guard stuck on the second floor. Got it.
Ne oluyor kardeşim? Ya senin de buradan şimdi bir şey yapacağız. Tamam, kapıyı açtık. Şimdi girelim kapıya. Devam.
Thanks, Spider-Man.
Oğlum tutma. Ne demek canım, sıkıntı yok.
You and me, pajama boy.
Gelirim sonra, dur abi şu görevi bir yapayım şimdi. Nerede bu? Üst kata bir çık bakalım. Spiderman şurayı bir ağ at bakayım. Senin gibi Spiderman. <laughs> Oğlum fena lan ters durma. Buradan herhalde.
Don't make me come.
Allah. Ne oluyor oğlum ha? Büyüdüğünüzde banka mı soyuyorsunuz siz bir de?
Gotta say your prayers.
Al tekledim seni.
Great to see you, Spider-Man.
Is there a shortcut to the basement?
Look for the elevator on the first floor, then take it to the basement. You'll need this key code to get into the elevator.
Bu ne? Bir şey yaptım ama bilmiyorum, hadi hayırlısı. Al bunu sen de içine kardeşim. Asansör masansör bir şeyler diyordu da asansör alt katta galiba, öyle mi? Nerede bu asansör? Oğlum kaybolduk. Herhalde bir alt katta ineceğiz. Asansör buradaydı herhalde. Aha asansör işte bu. Aha da asansör. Yolla beni aşağı. Örümcek adam asansöre binerim baba ya. Asıl mevzu burada başlıyor. Neyse sıkıntı yok.
Get a load of these fists, roller.
Ne oluyor şimdi? Gel.
Not face.
Yat aşağı. Ne oluyor arkadaşlar burada? Oo reis sen bir tık kalınsın galiba. Ama hani bize bir şey sökmez.
Thanks, Spider-Man. Doc Ock is in the precious metals vault. I don't have the code, but my partner does.
<coughs> Diyor ki
He's locked in the cash vault. This code will get you in there.
<coughs> altta diyor kapıyı açtı diyor, bankayı anasını belledi diyor. <laughs> Git düzelt diyor bize de.
You and me, pajama boy.
Baba hadi uza ya vallahi billahi ya, adamın canını sık. Aha da ahtapot buradaymış. Aynen burada.
Come on, spider bum.
Ne oluyor lan?
I'll murderize.
Şimdi senin de bir teknin de bir ananı gör. Hadi görüşürüz. Nerede bu adam?
Thanks. Doc Ock is in the other vault, the precious metals vault. This key code will let you in.
Diyor ki diğer kasada diyor. Gidelim o kasaya da. Abi bunlar dalga mı geçiyorsunuz canım benimle? Ben Ahtapot'u öldürmeye gelmişim. Nerede Ahtapot? Gerçi bu Spider öldürmüyor da. Geldim.
Come on.
Defol. Açtık bir yerleri yine. Herhalde bura. Aynen. Ahtapot nerede?
What do you want with diamonds, Ock? Your kind of ugly goes deeper than jewelry can fix.
Aha Ahtapot.
Aha. Savaşmayacağız mı? Ne diyor? Onu attığında zıpla sonra döv. Tamam.
This is my business, Spider-Man. I warn you not to interfere.
Okey. Ha, bu bulmaca tarzı bir şey herhalde. 1, 2, 3. Evet üstad. Tamam diğeri. Zınt, zınt, zınt. Diğeri. Zınt, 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 zınt. Oğlum bu ne ya?
I'll crush you like the bug you are.
Aha açtım. Onunu satayım. Aa, gerçek Spider'ın gücünü... Aa, Ahtapotu tekledim. <laughs> Ahtapotu tekledim arkadaşlar da kaçtı ya.
Let's get out of here. Come on, lady, you're riding with us.
Ahtapotu tekledik ama.
Help, Spider-Man!
Help Spider-Man.
I'll have to catch up with Ock later.
Ne kadar kötü diyaloglar.
Can't let them take Aunt May.
Orada çığlık çığlığa ne yapıyorsunuz orada falan demesi lazım mesela ama demiyor. Neyse arkadaşlar, Spider-Man videosunun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, kendinize çok